Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Taciri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitay kripto para borsasının kendi airdrop'una katılacağız. Kendi coinlerinin airdrop'una katılacağız. Buna geçmeden önce kısaca videolarımızdan hemen bir bahsedelim. Arkadaşlar BitExam ve Bitlo bu ay sonu bitiyor. Bu videoyu kesinlikle kaçırmayın. Hemen videoyu izleyin, detayları öğrenin ve yapın. Kayıt olup KYC tamamlayıp 60 lira kazanabilirsiniz. Bitget'in bu etkinlikleri tamamlandı. Rain borsası hala devam ediyor. Burada videoyu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Binance destekli Bondex Coin telefonla ile kazanmaya hala devam ediyoruz. Sizler de kazanmak istiyorsanız bu coin'i videoyu izleyerek gerekli bilgilere ulaşabilirsiniz. Raka tamamlandı. KUCOIN borsasının bu etkinliği tamamlandı. Binance'ten 350.000 dolar ödül havuzu etkinliğimizden de muhtemelen tamamlandı. Evet, onun da şu an bitti arkadaşlar etkinliğe katılım. Şimdi sizi daha fazla oyalamadan etkinliğimize geçelim. Etkinliğimizden bahsetmeden önce bir de son kez abone olup like atarsanız bize çok büyük desteklerde bulunursunuz. Sesim için de kusura bakmayın. Biraz hastayım. Kanalı çok uzun süredir, yani 3-4 gündür videosuz bıraktık. Daha fazla dayanamadım. Video çekmem gerekiyordu. Sizlere haber etmem gereken airdroplar var. Zilleri açın, takipte kalın. Birçok video daha gelecek bu videonun arkasından çünkü. Biz videomuza geçelim. Arkadaşlar Bitay Kripto Para Borsası bir Türk kripto para borsası. Kendileri kendi coinlerini arkadaşlar airdrop'unu yapıyorlar. 125.000 dolar değerinde. Buradan şimdi katıl diyoruz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler çok basit. Benim aşağıya koyacağım referans linkimden kayıt oluyoruz. Daha sonrasında buradan gelip, yani buradan değil daha doğrusu kayıt olurken zaten sizden TC kimlik numarası, ad, soyad ve doğum tarihinizi istiyor. Bunları tamamladıktan sonra zaten düzey 2'ye kadar onaylamış oluyoruz. Bizden kimlik fotoğrafı vesaire istemiyor. Düzey 3'ü tamamlamak için burada adresini onayla diyor. Ona tıklıyoruz. Bizden arkadaşlar E-Devlet'ten ikametgahımızı istiyor. İkametgahı E-Devlet'ten alıyoruz. Alırken isteme sebebine kurum ibrazını seçiyoruz. O olmasa zaten orada detaylardan bahsediyor. Ondan sonra talep eden kuruma da bitay yazıyoruz. Daha sonrasında karşımıza bizim belge çıkıyor. Belgenin arkadaşlar barkodunun altında orada rakam ve harflerle oluşan bir kod yazıyor. O kodu buraya giriyoruz. Burada buraya tıkladığımızda açılacak sayfaya. Ben onayladığım için şu an çıkmıyor. Ondan sonra TC kimlik numaranızı yazıyoruz ve onaylıyoruz. Ondan sonra düzey 3'ü de tamamlamış oluyoruz. Daha sonrasında 100 adet Bitay coin kazanmaya hak kazanıyoruz. Tabi şimdi diyeceksiniz tamam Bitay coin'e hak kazandık, nereden göreceğiz? Arkadaşlar şu an daha airdrop başlamadığı için biz hemen bir an önce coinler tükenmeden katılıyoruz. Çünkü coinlerin tükenme ihtimali var. Bakın burada da diyor 1 Mayıs'tan önce dağıtılacak BT miktarı tükendiğinde airdrop sonlanır. O yüzden hemen katılıyoruz ve bu etkinliği yerine getiriyoruz.
Onun haricinde sizler de arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek bitay coin kazanabilirsiniz referans kasarak. Şu an 10 kişiye 1000 bitay veriyor mesela. Yani bitay ödülü alıyorsunuz 10 kişiyi davet ederseniz. Bir kişi davet edersiniz 100 siz kazanıyorsunuz. 100 de referansı giren arkadaş katılıyor. O yüzden arkadaşlar bu airdrop'u yerine getirelim. Koyalım bir köşeye dursun. Yarın bir gün elbet bir işimize yarar. Belki fiyatı çok güzel yerlere gelir. Bize bir şey kaybettirmez. Orada dursun. Şu anda bunun ön satışı da yapılıyor. Bu sizin kararınız, katılmak ya da katılmamak. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben bilmiyorum ne yapacağımı, düşüneceğim biraz. Videoyu kapatmadan önce şunların da haberlerini verelim. Çok yakında Telegram kanalı açacağız arkadaşlar. Telegram kanalımıza eğer açmış olursam bu videoyu yayınladığımda açıklama kısmına ve yorumlar kısmına Telegram kanal linkimizi koyarım. Oraya katılarak videolardan önce, daha videolar çekmeden önce bu airdroplardan haberdar olabilirsiniz. Kafanıza takılan, zorlandığınız, takıldığınız bir yer olduğunda gelip kanalda bize sorup bizden destek alabilirsiniz. Ya da bizlere video içeriği teklifi ya da bakın bundan video olur gibi bizlere haberdar edebilirsiniz. Güzel sıcak bir ortam kurmaya çalışacağız. Eğer kurmuş olursak Telegram kanalımızı bundan haberdar olursunuz. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri bu tarz etkinliklerde haberdar etmeye devam edeceğim. Kanalımız güzel izlenmeler alıyor. Güzel yerlere gidiyoruz. 15 aboneye ulaştık. Tekrardan da söyleyelim. Abone olup like atarak bize destekte bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.